Afetten önce risk azaltma çalışmaları hem can kayıplarını hem de mal kayıplarını aza indiren modern bir anlayışı temsil ediyor. Bu kapsamda ilin afetselliğini ve afetlerin ortadan olası etkilerini ortadan kaldıran ve etkilerini ortaya koyan, bu zararları da en aza indirebilmek için afetler olmadan yapılacak çalışmaları eylemler biçiminde gösteren, sorumluları tanımlayan bir plandır. İllerdeki kurum, kuruluş ve diğer ilgili tüm paydaşlarla üretilmesi gereken bir yol haritasıdır. Güncelleme kararı aldık. Arkadaşlarımız yeni bir çalışma gerçekleştirerek biraz önce bahsettiğimiz üç grupta, yani bir tanesi deprem, ikincisi sel ve taşkın, üçüncüsü de heyelan, toprak kayması konularını bir kez daha irdeleyecek. Önümüzdeki süreçte hem eylemleri hem de sorumlu kurumları belirleyerek çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Daha önceki planda öngörülen bir takım değişiklikleri bugün gözden geçirdiğimizde özellikle kentsel dönüşüm ve rezerv alan kapsamını aldığımızı da gördük. Dolayısıyla buradan Malatyalı kardeşlerimize şunu ifade etmek istiyorum. Depreme dayanıklı ve dirençli şehir oluşturmak bakımından rezerv alanların kritik bir görev ve işlev göreceğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Eğer bu şehirde mal ve can kayıpları bir daha olmasın isteniyorsa yapı stoku yenilenmelidir. Yapı stoku yenilenmeden biz can ve mal kayıplarını azaltamayız. Tarihi bir çağrıda bulunuyorum ve tüm basın mensupları aracılığıyla tüm Malatyalı kardeşlerimize bir kez daha sesleniyorum. Davalar yoluyla yapım süreçlerimizi hızını kesmeyin. Sonuçları biz gideriz. Ama bu şehirde yaşayacak olanlara sesleniyorum. Lütfen önümüzü açın. Bu şehrin önde gelenleri, akil insanları, eşrafı, lütfen uzattığımız eli tutun. Devlet bütün imkanlarını şehrimize seferber etmişken, bu yeni yapılanma sürecine lütfen destek olun. Bunları gerçekleştirdiğimizde Hepimiz, hepimizin içine sinecek, hepimizi mutlu edecek bir şehir planı ortaya koyduğumuzu herkes görecek. En önemlisi güvenilir mekanlarda ikamet edecek ve güvenilir mekanlarda ticaretini yapacaktır. Yani Merkez bir dediğimiz Kışla Caddesi Saray Mahallesi içerisinde yirmi bin metrekare diyafram duvar yapıyoruz. Bunlar on dokuz ve yirmi beş metre, metre derinliğinde bir sistem kuruyoruz. Daha sonra içini boşaltıyoruz. doksan dört kilometre fore kazık ile zemini güçlendiriyor ve buradan mükemmel konutlar ve iş yerleri üretiyoruz. Halen daha dava açarak süreci tıkayanlara sesleniyorum. iki bin kişi iş yeri bekliyor, konutunu bekliyor. Aynı çağrımı bütün rezerv alanlar için söylüyorum. Rezerv alanlar bu şehrin değişim ve dönüşümü için bulunmaz bir fırsat. Çünkü cebinizden bir kuruş para çıkmadan biz devlet olarak altyapıyı hibe olarak yapıyoruz. Sizin haklarınızı koruyarak yeni bir şehir tasarlıyoruz. Bu değişim ve dönüşümün önünde durmak, dezenformasyon ve kirli propaganda yapmak, Malatyalı kardeşlerimizin, torunlarımızın geleceğini ipotek koymaktır. Açık ve seçik olarak söylüyorum. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz tüm imkanlarını bu şehre seferber etmişken bu fırsattan ve imkandan herkes lütfen faydalansın. Her deprem olduğunda, her afet olduğunda ağlamak bizim kaderimiz olmasın. Yıkıkların altında yakınlarımız kaldığında çaresizce sağa sola koşuşmak, arama kurtarma ekipleri gelsin diye beklemek peşinde ne düşmeyelim. İşte fırsat. İşte şu anda yeni bir Malatya, afete dirençli, depreme dirençli yeni bir Malatya yapma imkanı mümkün. O yüzden de göreve başladığımız günden bu yana kararlılıkla yıkımları gerçekleştiriyoruz. Halen kırsalda ağır hasarlı olup yıkımlara direnen kardeşlerimiz var. Şehir merkezinde, iş yerlerinde halen ağır hasarlı olduğu halde yıkım yaptırmamak için direnenler var.
Tarihi çağrıda bulunuyorum. Direnme vakti değil, afetlere karşı tedbir alma vaktidir. Risk azaltma çalışmaları tam da bunu ifade ediyor. Aksi takdirde can kayıplarını, mal kayıplarını önlemek mümkün değildir. Projemiz var, kaynağımız var, yapacak irade ve gücümüz var. Haydi Malatyalılar, el ele verelim, Malatya'yı geçmişten daha güzel hale getirelim diye sizlere gece gündüz hizmet etmek için sizin hizmetinizde ve devletimizin emrindeyiz.